Merhabalar, selamlar dostlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama bir davet geldi. Neyse, daveti maalesef kabul etmeyeceğim. Kulüpten bir mesaj geldi. Hemen ona bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra gidip geldim, bir sorun çıkmış. Neyse, hemen arkadaşlar görevlerimizi yapmaya devam edelim. Biliyorsunuz ki diğer video Brawl Stars videomda efsanevi çıkmıştı ama içinden Poco yıldız gücü çıkmıştı arkadaşlar. Gerçekten Brawl Stars benimle dalga geçiyor olmalı. Ama neyse, ben görevleri yapmaya devam edeceğim. Bull'la başlayacağız. Hemen çift hesaplaşma oynamıyoruz. Tek hesaplaşmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olup videolarıma like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi başlayalım. Ya bu çok uzun sürüyor. <laughs> Bence alırız ya, internet sıkıntısı çekmezsek. Hadi. Aga git git. Ya gel. Ya boşuna kullandım, internet çok kötü. Neyse. Şunu alalım hemen arkadaşlar. 34 can. Tamam. Şöyle şunu da alalım. Hemen. Bütün yükleri alacağız arkadaşlar. Hiç kimseye bulaşmayacağım. Bulaşırsak ne olacağını biliyoruz zaten. Neyse. Ay. Hayır ya, bak. Şu Janet'in şeyini hiç sevmiyorum. Gider misin? Gel lan hadi. Mükemmel. Bu maçı net aldık. Tamam, aldık. Anam. Ay, aynıymış lan. <gasps> Anam. Ya. Kaldığım yerde kalsaydım. Neyse ki ikinci oldum. Nasıl kaybettiysem net kazanma şansım vardı orada arkadaşlar ya. Ben ne yaptım? Neyse. Tekrardan devam edelim arkadaşlar. Tek hesaplaşmadan şöyle yeni etkinliklerimizi açalım. Hemen Bull'umuzla devam edelim.
Bu arada arkadaşlar yeni kulübümüz açıldı. Gelmek isterseniz gelin. Kulübümüzün adı 3 Elmas kanalı arkadaşlar. Şu an 6 kişiyiz. Eğer sizin de ders gelirse bayağı bence bu kulübü büyüteceğiz. Şöyle Edgar'ı alalım. Ama Edgar güçlü de. O yüzden yandan yandan. Bu bot. Anam. Bot değil, bot değil, bot değil. Neyse. Şunları alalım. Anam sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Of ya. Neyse. Tekrardan oyna. Kazanana kadar bu maçları devam ettireceğiz. Hemen. Depolamam bitiyor ya. Neyse, sorun olmaz. Şöyle şurayı alalım. Mükemmel. Bakın arkadaşlar. Şöyle hasar verdiğimizde 2000. Lan git. Nani. Gider misin Nani? Ya git git. Baş belası mıdır nedir? Ana. Oh saldı saldı. Vallahi da saldı. Bibi'yi alırız. Bence. Gel lan Bibi. Bu nasıl hızlı koşuyor ya? Anam. Ya. Olmuyor ya. Olmuyor olmuyor. Neyse. Başka bir göreve geçelim. Bir dakika, kulüpten mesaj gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen devam edelim. Oynaya bastık arkadaşlar. Hadi devam edelim. Şöyle. Tamam. Belki alırız. Herkesin hiper şarjı var ya. Şunu alabiliriz. Tamam, aldık. Birinci kill. İkinci kill. Dakika 1, 2 kill. Mükemmel. Aga çok yüksek. Tezgahta duracağım. Anam. Yok. Bak burada bulaşmayacaksın. Devam.
Devam aga. Bu sefer bulaşmayacağım. O zaman kendime bir görev vereyim. Süper kullanmam yasak olsun ya. Tamam. Süper kullanmam yasak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz görevliler. Onları yaparım. Lan kullanmayacaktım. Hem görevi yapamadım hem de sonuncu oldum. Bu ne ya? Benden bir görev yapmak gelmez. Neyse, ben normal oynayacağım. Hadi benim abonem kadar neydi lan? Abone sayım kadar vuruş yapabilirim. Benim abonem 177 herhalde. Onu inşallah 200 yapacağız. Tamam, bence anam. Tamam, boşuna mermi harcamayacağız. Boşuna mermi harcamazsak biter. Tamam, alırız. Mükemmel. Şuraya gireyim. Burada sıkışmayalım. Aa, aldı. Ben alacağım onu. Ben alacağım onu. Gider misin? Ben alacağım onu. Tamam. Bak. Tamam. Tamam. En azından sıkamıyor. Aga. Ya. Bana. İşte ikimiz de öldük gittik ya. Sıra 5 ama o dördüncü oldu. Devam. Devam. Ama ben hala şunun şokundayım. Ya efsaneviden Poco şey mi gelir ya? Yıldız gücü ne alaka? Neyse. Devam. Şöyle. Ya nasıl vurabiliyor ya bu? Aga böyle sabit tuşlarla yapmayacağız. Kupa düşüyoruz ya. Bu olmaz ki. Vallahi olmaz. Herkes bana şu an bot diyordur net. Devam. Devam. Devam aga.
İki tane Rico var, hem de bizi avlayacaklar. Net. Bizim birinci olmamız şu an imkansız aga. Harita çok kötü. Ha bak, bu şu anda bot değildir. Net. Bu rozeton da nasıl vardır ya? Net bot değil de şunu alabilirim sanki. Bak şu, bir dakika. Tamam. Ya biri gelse de. Bak şunu alabilirim. Yok, alamam. Yok yok, alamam arkadaşlar. Olmuyor bu. Vallahi de olmuyor. Son bir hak daha. Umarım ilk üçe girmek görevim var. Hadi bakalım. Onu da çok güzel bir taktikle yapacağım. Gerçi bu ilk üçe girme taktiği pek işe yaramayacak gibi ama. Aa bak, net yaramadı aga. Kapat. Kapat. Yemin ederim. Bull'la oynamıyorum. Bull'la oynamıyorum aga. Lola ile oynayacağım net. Lola. Heh, Lola gel buraya. Lola daha iyi aga. Bence Lola ile alırız bu maçı. Hadi. Yok alamayız. Net alamayız. Düşündüm de alamayız. Şuradaki oyuncuya biraz gel. Yok yok, gelme gelme gelme. Gel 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 gel. Gelme gelme. Gel. Gel. Ya bak. Dalga mı geç? He. Ana. Git var, bazı şey var ya. Ala. Git. Şöyle tam şuraya egomuzu koyalım. Tamam. Süperini neden boşa harcıyorsun oğlum? Aga gidiyorum, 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 gidiyorum. Kapat abi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kapatıyorum bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sinirim bozuldu.